Tuğrul ve Çağrı Beyler yapılan baskı ve savaşların ardından cennetten ayrılmışlardı. Yeni yurtlar bulma umudu ile Horasan civarına inen Türkmenler hem Gaznelilerin hem de Karahanlı Devleti'nde isyanda bulunan Arslan Bey'in baskısı altında kaldılar. Arslan Bey onları kendi himayesine almak ve isyanda kullanmak istiyordu. Bunun için eski kandaşlarına saldırmış ve onları yenmişti. Mağlup olan Tuğrul ve Çağrı Beyler Aral Gölü'nün güneyinde bulunan çöle kaçtılar. Çöle büyük ordular giremezdi. Açlık ve susuzluktan dolayı kırılır ve Türkmenler burada kolaylıkla savunulabilirdi. Lakin çöl sınırsız değildi. Her an kaynakları bitebilir ve bu coğrafyada yurtsuz kalıp yok olabilirlerdi. Bunun için Çağrı ve Tuğrul Bey anlaşmış, yeni yurtlar bulmak için bir keşfe çıkmanın gerekli olduğu uygun görülmüştü. Çağrı Bey neredeyse bütün erkekleri yanına alarak çölden ayrılmıştı. Ardında ise Tuğrul, Selçuklu kadınları ve çocukları bir umut çölünde kala kalmıştı. Çağrı Bey'in hedefi Rumeli'ydi. Yani bugünkü tabiriyle Anadolu. Ardında 3 ila 5 bin kişilik bir orduyla İran üzerinden Anadolu'ya geçmeliydi. Lakin bu o kadar kolay olmayacaktı. Gazneli Sultanı Mahmud, Selçukluların bu ordusunun geçişini önlenmesi için Arslan Cazip Bey'i görevlendirmişti. Selçuklu tehdidini daha doğmadan ezmek için eline güzel bir fırsat geçmişti. Neredeyse Hazar'a kadar sakçılar dizilmiş ve ordu beklemeye başlamıştı. Tabiri caizse Çağrı Bey adeta bir karınca sessizliğiyle yavaş adımlarıyla bu seti aşmayı başarmıştı. Lakin ona Gazneli topraklarından çıkana kadar rahat yoktu. Cazip Çağrı'yı yakalayamayınca peşine düştü. Çağrı Bey bu kovalamacadan kurtulmuş ve kendini Buyut topraklarına atıvermişti. Orada rahatlasa da öz topraklarından oldukça uzaklaşmıştı. Geri dönüş yolu tıkanmış ve artık yabancı topraklardaydı. O sırada özellikle Doğu Anadolu'nun siyasi yapısı oldukça karışıktı. Gürcü ve Ermeni krallıklar Bizans'tan yarı bağımsız bir yaşam sürüyordu. Bölgenin en büyük Ermeni krallığı Vaspurakan adeta kendi başına bir devlet olmasına karşın Bizans'a oldukça bağlıydı. Çağrı Bey'in hedefi Anadolu'nun içleriydi. Eğer hedefine ulaşmak istiyorsa bu küçük devletçiklerle sorun yaşamaması elde değildi. Bilgi toplamak isteyen Çağrı Bey köylerden çobanları ve çiftçileri kaçırıyor, sorguluyordu. Ermeni krallıkları gelen bu küçük çaptaki Türk ordusundan haberdar olmuşlardı. Özellikle Vaspurakan kralı Senekerim bu orduyu yenerek bölgedeki nüfusunu genişletmek ve bir güç gösterisi yapmak istiyordu. Çağrı Bey Azerbaycan üzerinden Vaspurakan topraklarına girmiş ve Anadolu'ya doğru ilerlemeye başlamıştı. Ermeni kral bu orduyu bir lütuf gibi görmüş ve alacağı bir zaferin Büyük Ermenistan hayali için çok önemli bir mihenk taşı olacağını anlamıştı. Bunun için çevre şehirlere ve özellikle Urfa Prensine haber salmıştı. Büyük bir ordu toplamaya girişmişti.
Kral yaptığı toplantılar sonucunda kale savunmasının daha avantajlı olacağına kanaat gelmişti. Selçuklu ordusu Van Kalesi'ne varıncaya kadar küçük taciz birlikleriyle yıpratılacaktı. Böylelikle Türkmenleri hem yıpratıp hem de kızdıracaktı. Selçuklu ordusu bir tepenin yanından geçmekteydi. Amaçları yabancı topraklarda hiç savaşmamak ve dolayısıyla kayıp vermemekti. Verecekleri her kayıp onlar için kapanmış bir kapı demekti. Selçuklu bu sorgulama içerisindeyken hiç beklenmedik bir ok yağmuru havayı kapladı. Ani bir şaşkınlıkla ordu dağılmış ve askerler kendilerine cepheler oluşturmuşlardı. Karşı bir atak için yaylarını hazırlamışlar, lakin saldıran birlik bu tacizin ardından bölgeden uzaklaşmıştı. Selçuklu çok kayıp vermemiş, lakin yüreklerine büyük bir korku düşmüştü. Bütün tedbirleri katlarca arttırmışlar ve içlerindeki intikam istekleri oldukça artmıştı. Hedefleri bu memleketten geçip gitmekken artık büyük bir savaşı göze alır olmuşlardı. Çağrı Bey, Van Kalesi'ne geldiğinde karşısında neredeyse iki katı büyüklüğünde bir ordu bulmuştu. Kral Senekerim son anda bir meydan savaşına karar vermiş ve neredeyse bütün ordusunu meydana indirmişti. Kral, klasik Rum dizilişini uygulamış, en ön saflara okçuları, merkez kısmına 1000 atlı kral birliğini, kralın kenarlarında tecrübeli birlikler ve arka saflara da neredeyse hiç savaşa girmemiş köylüler yığılmıştı. 200 metre geride Urfa Prensi'nden gelen 2000 kişilik bir karma birlik bulunuyordu. Selçuklu ordusunun ile neredeyse hepsi atlı okçudan oluşuyordu. İlk harekete geçen Selçuklu atlıları oldu. Yavaş adımları gittikçe hızlanmış ve bozkır savaşlarına uygun olan son hızla karşı ordunun okçularına hücum eder olmuşlardı. Ermeni okçularının menzilleri oldukça kısayken at üstünde oldukça hızlı manevra yapabilen ve bununla birlikte ok sallayabilen askerler Ermeni ordusunu adeta selamlamış ve aynı hızla geri çekilmişlerdi. Ermeni kral şaşkınlıkla kalırken Selçuklu atlıları bir atağa daha çıkmış ve aynı selamlamayı bir defa daha yapmışlardı. Olayın şokunu atlatan kral okçuları geri çekerek atlılara hücum emri verdi. Hücuma çıkan atlar Selçuklu ile göbekte savaşa tutuldu. Kısa bir sürenin ardından ve atlılar geri çekilmeye başlamıştı. Bunu gören kral savaşı yenmenin mutluluğuyla topyekün hücum emri vermişti. Bunu gören Urfa ordusu da ganimetten pay almak için son hızla geri çekilen Türkmenler üzerine gitmeye başlamıştı. Lakin bu bir tuzaktı. Bir anda Selçuklu ordusu gerisin geri dönmüş ve Ermeni ordusunu ok yağmuruna tutmuştu. Kral yanında küçük bir birliği alarak kaleye kaçmış ve kalan ordusu yavaş yavaş erimişti.
Çağrı Bey kaleyi alacak bir gücü olmadığını biliyordu. Alsa bile gelen Bizans ordusuna karşı yenilir ve yok olurdu. Bunun için kaleye bir elçi göndermiş, ölen ve esir edilen askerler için fidye ödemesi, kürk, çadır, un ve sürü gibi şeyler vermesini istemişti. Buna ek olarak 15 kişilik bir rehber grubu istemişti. Kral ne kadar istemese de bu yüklü istekleri bir bir karşılamış ve adeta vergi ödemişti. Bölgeden ayrılan Çağrı Bey, kaynaklara göre Nahçıvan bölgesine ilerlemiş, burada da nüfuzunu arttırmıştı. Son olarak da Bizans ordusunu mağlup etmiş ve kazandığı utku ve ganimetler ile kardeşinin yolunu tutmuştu. Lakin Selçuklular için her şey daha yeni başlıyordu.